Kova ve yükselen burcu kova olan arkadaşlar 7 ve 13 Mart haftası burç yorumumuza hoş geldiniz. Sevgili kovalar, Mars, Venüs artık sizin burcunuzda ve uzun bir sürede burcunuzda olacak. Bu sizin için aslında zaman zaman belki zorlayabilir ama sizin cesaretinizi, gücünüzü, motivasyonunuzu ve kararlılığınızı arttıracak bir duruş. Önemli. Venüs özellikle burcunuzda seyahat ettiği sürece maddi manevi sizin için daha sürprizli bir süreci işaret ediyor. Kendinizle veya hobilerinizle, özel hayatınızla, ilişkilerinizle ilgili konularda daha başarılı sonuçlar getirecektir size. Evet ve bu hafta pazartesi ve salı özellikle haftanın ilk yarısı kavuşumda ilerleyecekler. Mesela ilk derecelerinde kovanın eğer işte 1, 2, 3 derecelerinde yerleşiminiz varsa bu Venüs-Mars kavuşumundan hem ilişkileriniz açısından çok önemli destek alabilirsiniz. Maddi kazançlar anlamında önemli girişimlerde bulunabilirsiniz. Çünkü yeni ay para evinizde doğmuştu. Onun dışında günlük hayatınız, rutinleriniz de yine hızlanabilir açıkçası. Şimdi pazartesi salı günü Ay Boğa burcunda 4. evinizde, yine sizin Uranüsyen bir alan burası, biliyorsunuz Uranüs geçiyor buradan. Belki alıştığınız kavramlar, yani aile yapınız, yaşadığınız yer, sevdiğiniz bir eşyanız gibi konular gündeminizde olur ki onlar da belki bir takım değişiklikler yapmanız, biraz daha yeniliklere açık olmanız bu alanlarda aslında daha doğru olabilir. Ev değiştirmek, yer değiştirmek, sevdiğim bir eşyayı değiştirmek. Yani böyle enerjilerin değişmesi de aslında zaman zaman bize iyi gelecektir. Bu iki gün biraz sizin için zorlayıcı olsa da bunlara dikkat edin. İyi geleceğini söyleyebilirim size. Çarşambadan Cuma gününe kadar. Evet, Ay İkizler Burcu'nda Venüs Mars'a güzel açı yapacak. İlişki yaşayan, ilişkisi olan veya olmayan tüm kovalar bu ilişkiler anlamında çok güzel bir 2,5 gün değerlendirin. Finansal yapılar anlamında para piyasaları ile ilgileniyorsanız yine bu alanda destek ve fırsat bulabilirsiniz. Onun dışında çocuklar, sanatsal etkinlikler, eğlence gibi konular daha böyle güzel, keyifli olacaktır. Keyifli aslında 1-2,5 gün olacak sizin için. Cuma günü Ay Yengeç Burcu'na geçiyor. Pazar gününe kadar. Pazar günü gün boyu da aynı şekilde. Bu da 6. evinizde. Cuma ve pazar arası da daha çok günlük hayatınıza odaklanacaksınız. Günlük rutinlerinize, iş hayatınıza eğer çalışıyorsanız belki eviniz, işte ofisiniz olabilir. Sağlıkla ilgili, beslenmeyle ilgili konularda bir takım yenilikler yapabilir. Orada yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Yine iş hayatınızı ilgilendiren ya da birlikte mesela herhangi bir konuda çalıştığınız, yanınıza çalışanlar da olabilir bunlar. O alanlar da yine destek alacaktır.
Ve Merkür de tabii ki Perşembe günü ikinci evinize geçeceği için balık yeni ayının etkileri bu hafta sonu daha görünür bir şekilde meydana gelecektir. Kazançlarınızı da aslında yani gelir gider dengesi diyelim, orayı da önemli ölçüde etkileyen bir durum ve olumlu yönde etkileyeceğini de söyleyebilirim. Evet, böyle bir hafta. Evet, elbette ki Jüpiter, Güneş para evinizde ve bu hafta Neptün de orada birlikte kavuşacak. Tabii Güneş Neptün kavuşumlarında zaman zaman bazı dalgınlıklar, çok fazla böyle bazı şeyleri idealize etmek gibi durumlar da olabilir. Tabii sizin kazançlar evinizde olduğu için orada risk alırken çok daha dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Tabii ki doğum haritanızın aldığı etkiye göre. Evet, mutlu bir hafta diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer abone değilseniz de kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.